Engin Ardıç, Kemalist Parti mi geliyor? Kurultaya katılması yasak olan şu isimlere bakarsanız C H P'de olup bitenlerin fecaatini anlarsınız. Önder Sav, Fikri Sağlar, Kemal Anadol, Bedri Baykam, Altan Öymen, Nihat Matkap, Ercan Karakaş, Hikmet Çetin, Murat Karayalçın, Erol Çevikçe, Hurşit Güneş, Umut Oran. Salona giremeyecekler. Daha doğrusu kurultayın yapılacağı bahçe sineması gibi yere. Efendim virüs salgını var da o yüzden. Kemal Bey'in askerlerine salgın yok, onlara virüs işlemiyor olmalı. Kurultayda konuşma yapmak yasak. Parti meclisine adaylığını koymak yasak. Bırakın onu, kendi aralarında yüksek sesle konuşmak bile yasak. Durum böyle olunca parti içindeki muhalefet vıkvıklanmaları da ses tonunu yükseltiyor. Taşlar yerinden oynayacakmış. Oynayacak da ne olacak? Kılıçdaroğlu diktasına karşı istifanın eşiğine gelen birçok C H P'li ayrılacak da yeni bir parti mi kuracak? En bir hakiki ve de öz C H P. Kılıçdaroğlu C H P'nin hiçbir zaman iktidara gelmeyeceğini çok iyi biliyor ve kendini ve partisini Abdullah Gül yönetiminde Ali Babacan'la koalisyon yapacağı günlere hazırlıyor. Kemalist kanat buna karşı çıkıyor da ne yapabilirler? İçlerinde sosyalizm uyduramadık, sosyal demokrasi verelim diyen solcular da var. Bunlar Ekmeleddin İhsanoğlu'nun aday gösterilmesine de çok bozulmuşlardı. Şimdi Abdullah Gül'ün çatı adaylığı onları büsbütün çıldırtacaktır. Aslında bunlara önce Kemalist, sonra sosyalist demek daha doğru olur. İyi de ne yapabilirler? Ayrılıp kuracakları yeni bir partinin yüzde on barajını geçebileceği çok kuşkuludur. Bir de oyları dibe vurmuş Ecevit'siz Ecevit Partisi D S P'ye yamanmak var tabii ama pek akıllıca değildir. Acaba halk bizi destekler gibi ham bir hayale mi kapılacaklardır? O hayale Davutoğlu bile kapılamıyor da geriye dönüşü yok artık. Yukarıda adı geçenler C H P dışında yaşayamazlar. C H P içinde de Kemal Bey yaşatmıyor. Hadi bakalım. İlk seçimde darmadağın olup giderler. Hürriyet Partisi'nin, Güven Partisi'nin başına gelen onların da başına gelir. Siyasi hayatlarını noktalayıp Altan Öymen'in izinden giderek anılarını yazmaları en sağlıklı çözümdür. Gerçi bu anılarda Öymen'inkiler gibi çok memur çocuğu, çok partizan, çok taraflı, çok sübjektif kokacaklardır ama ileride siyasi tarihimizi inceleyecek olan araştırmacılara bir malzemedir. Aslında yapabilecekleri çok büyük bir vatan hizmeti var.
C H P içinde şu son on beş yıldır dönen dolapları, özellikle Deniz Baykal'ın FETÖ tarafından kaset kumpasıyla devrilip yerine Kemal Kılıçdaroğlu'nun parlatılması sürecini bütün çıplaklığıyla kabak gibi yazmak. Bunu yapsınlar, Kemal Bey'i Gandhi diye cilalayan basın rezillerinden hesap sormayı bize bıraksınlar. Engin Ardıç.